Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kümeste yaptığımız bazı değişikliklerden bahsedeceğiz. Öncelikle yavru mavimiz ve sabunimiz üzülerek belirtiyoruz ki gittiler. Sebebi
İlla ki kızan olacak abonelerden.
şu çatıya atıyorlardı. Artık önüne geçemez olduk.
Ya şöyle anlatalım arkadaşlar. Şimdi o çatıya atma sebeplerini ben anlatayım. Bizde hatırlarsanız bir tane arka tepe hümey vardı. Ben bu kuşu satmadan önce bir rahatsızlanmıştı kuş. Hani sebebini bilmiyorum. Bir kırgınlık vardı kuşta. Kuşu uçurduğumda o çatıya attı. Bir gün attı, iki gün attı. Üçüncü gün zaten atmayı kestim ama o iki gün içinde yavruları da alıştırdı onu oraya. Ben çünkü yavruları o kuşla uçuruyordum. Halbuki yavruları da oraya alıştırınca o yavrular da artık buradan kalkınca ya bizim çatıya atıyordu ya o çatıya atıyordu. İkisinden birisi ama son zamanlar biliyorsunuz ben bir hafta falan video çekemedim. Kuşlar da o sıra yatıyordu zaten. Kuşları çıkarttım. Bu sefer o çatının abonesi olmuşlar nedense. Hani çözemedim. Sebebini anlayamadım. Hani sebebini bilen hatta yorumlara yazsın. O çatıya atmaya başladı. Biz de hani ne yapalım ne yapalım sil baştan yapalım dedik. Yavrularımızı verdik. Bu kuşlarımızı aldık. Abi çek kuşlarımızı yakından al. Bu kuşlarımızı aldık arkadaşlar. Bu kuşları da söyleyeyim. Yavrular emin ellerde bu arada. Buna emin olun. Önce satmayı düşündüm yavruları. Ama sonra dedim ki gerek yok. Zaten anası babası bizde. Sıkıntı yok yani. O dediğim abiden abiye teslim ettik yavrularımızı. Ona verdik. O abiden de bu kuşları aldık. Bu kuşlar anlattığına göre abimizin şu gördüğünüz resasi eğitmen bir kuş dediğine göre. Havada oynuyor ama seferi meferi yok. Ve uzun uçan bir kuş. 1,5-2 saati deviren bir kuş yani. Abimizin anlattığına göre. Dumanlıyı da dedi abimiz, dedi ki Dumanlıyı bilmiyorum dedi. Hani nasıl uçtuğunu bilmiyorum dedi. İlk defa sizde uçacak dedi.
Ama dedi bunların ikisi eş dedi. Arkadaşlar Resası'nın bu arada kıçında yumurta var. Hani her an yumurtlayabilir. Bugün yarın yumurtlar. Dumanlı ile eşe vurmuş abimiz orada.
Dumanlı da tüye girmiş.
Duman zaten kuşların hepsi tüydü.
Evet.
Yumurta var. Dumanın kanadını bantlamadık. Eşine bayağı sadık bir şey. Zaten dün bir bugün iki. Açık hala kanadı. Hiç kaçma şeyleri göstermiyor. İşte şu an uçkun bir kuşumuz <laughs> zaten yoktu doğru düzgün. Hala yok şu an arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ama kısmetse bu kuşlarla yavrularımıza antrenman verip alıştıracağız uçuma.
Aynen arkadaşlar. Bir dipnot geçeyim. Dün arkadaşlar video çekmeye hazırlanmıştım. Video çekecektim dün. Bir tane kaçak indirdik. Hatta bizim eskiden beslediğimiz yere indirdik. Bu çatıya dedik. Bir aşağıya indirdik. Onun videosunu koyacağım burada bir yere. Araya koyarım. Arkadaşlar bir tane beyaz indirdik. Hayvan bizim çatıya inerken yere düştü. Şöyle göstereyim. Oyunlu sıka girmiş. Şimdi onu ya oradan alacağız ya da buraya çekeceğiz. Bakalım. Onun videosunu çekmeye çalıştım ama kuşu kaçırdık. Ya kaçırdık derken oradan kalktı. Oyunlu bir kuştu. Yani düşün, yerden bir kalktı. Bayağı demir çatıyı falan geçti yani. O derece yükseğe kadar çekti yani kuş.
40 metre falan ya
Takla vura vura kalktı yani. Ondan sonra bastı gitti, daha da dönmedi geri. Ya o kuşu indirseydik sizlere hediye edecektik ama nasip olmadı. Neyse abi, söz sende. <laughs>
söylenecek söz kalmadı. Zaten her şeyi anlattık.
Ya kuşlarımızın son durumlarını anlat. Ne var ne yok göster arkadaşlara.
Şu Arap'ı tanıtmış mıydım?
Sabuni mesela kulağımız kaçtı falan. Onları anlatalım.
Evet, kula. O videolarda gördüğünüz uzun uçan kula sebebini bilmediğimiz bir şekilde son kez uçup daha da gelmedi.
Aynen.
Ya bir atmaca artık kovaladı mı ya da ne oldu anlamadık, biz de anlamadık.
Bak o konuya da gelelim abi. Biz kulayı normalde damızlığa ayırmıştık arkadaşlar. Ama dediğim gibi yavrular şey atınca o kula da hedefine alışkın bir kuş olduğu için dedik ki kulayla uçuralım yavruları. En azından çatıya alıştırsın dedik. Kulayı damızlıktan aldık, buraya çıkarttık. Kuşu saldık. Hiçbir şekilde sebebini bilmiyorum. Hani mantık da üretemiyorum açıkçası. Neden gitmiş olabilir? Kuş bastı gitti arkadaşlar. Geride dönmedi. Hani kötü düşünürsek ya atmaca ya da ben ne bileyim martı falan saldırdı ya da kuş afalladı. Ya da bilmiyorum arkadaşlar, sebebini yorumlara yazarsanız sevinirim. Öyle işte. Kulamız gitti yani. Sabuni de tek kaldı. Biz de dedik Sabuni'yi araba vuralım. Arap'la eş tutturalım diye.
Kuşlarımız arka tarafta takılıyor. Biz de dedik
Miskiyi de birine hediye ettik arkadaşlar. Çok çok istedi.
kaçak geçti. <laughs>
Kıramadık.
Aynen arkadaşlar, miskinin nasıl uçtuğunu videolarda az çok bilirsiniz. Bir tane arkadaşımız çok istedi. Yeni kuşçuluğa başlayacakmış. Yani biz de kıramadık, verdik. Ama sıkıntı yok. Bizde her zaman kuş var. Zaten hümeylerimi biliyorsunuz arkadaşlar. Motor gibi. Onları damızlığa ayıracağız. Bunların da yavrularını deneyeceğiz arkadaşlar. İyi çıkarsa bu eşi bozmayacağım. O kötü çıkarsa dumanlıyı sizlere hediye edebilirim. Dumanlıyı çıkartabiliriz elimizden. Çünkü Resasi'yi Sabuni'ye düşünüyorum açıkçası.
Takla mı attı o?
Yok. Öyle arkadaşlar.
Yavrular. Evet arkadaşlar. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik.
Bir saniye, sonuna gelmeden önce şöyle kuşlarımızı yakından alalım. Arkadaşlar iyi görsün. Şu resasi dişi arkadaşlar.
Almıştım ben.
Dumanlı da erkek. Bu kuşun yani poposunda şey var. Bildiğiniz yumurta var. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane kaçak var. Kuşları şöyle çeksene abi, dönüyor dönüyor, hızlı at. Ama arkaya gitti, neyse. Fazla kuşumuz yok arkadaşlar.
Buradan dönerse benimdir, dönmezse.
Sen kuşları şuraya at da şurada kalsınlar. Ya da aşağı indir abi. Tam fazla şey yap. Arabamızın da kanadı açık bu arada arkadaşlar. Uçuruyoruz arabamızda ama şöyle söyleyeyim. Hani <laughs> zaten şu 3 gördüğünüz 3 kuşun uçuyor şu an. Arap'ta hani yavrular da araba nasıl anlatayım <laughs> bilmiyorum da. Ya denk olmadığı için, ayak uyduramadığı için birbirlerine Arap da pek uçmuyor yani şu anlık. Ama şimdilik böyle iyi. Çatıya alıştıracağız. Hani farklı yerlere atmasın diye kuş. Karışmıyoruz arkadaşlar kuşlara. Hani kuşlar kendileri demin gördünüz, kendi kendine kanat çırpıp kendi kendine kalkan oluyor falan. Hani biz hiçbir şekilde kaldırmıyoruz kuşları. Kendi hallerine bıraktık. Eğer sizin de benim gibi böyle sorununuz varsa siz de kuşları yormayın, zorlamayın. Uçurdunuz indi mi? Daha da zorlamayın arkadaşlar. Mardin kuşu biraz emek ister. Biraz hani bayağı emek ister, öyle <laughs> baska ne bileyim kelebek melebek gibi bir şey değil.
Hani burada seyislik önemli. Tamam abi. Burada seyislik önemli arkadaşlar. Sabunumuz zaten takladan inemez. Akşama kadar orada bekler. Huyunu biliyorum kuşun. O diğeri atar da. Diğerinin de kanadı bantlı arkadaşlar. Çünkü yavrularla beraber o da atıyordu çatıya. Onun kanadını bantladım. Şimdi arkadaşlar onu da verseydim benim yerde kuşum kalmayacaktı. Hani bir sıkıntı olacaktı. En azından dedim ki o kalsın, yavruları verelim. Dedim yavruların zaten anası babası bizde.
Yumurtaya kovalıyor.
Ay. Bakın arkadaşlar, yumurtaya kovalıyor. Öyle arkadaşlar. Bunları zaten şimdi içeri alalım abi. Videoda bitirdikten sonra. Son durumlarımız böyle. Hümeyler ilk teleklerini döktü. Uçuyorlar. Maşallahları var. Şimdi yani güzel uçuyorlar. Ama bu kuşların huyu var arkadaşlar. Son 3 teleğinde mi 4. teleğinde mi ne sökülüyorlar arkadaşlar. Hani bunu ben deneyimledim, gördüm yani. Kendim söktüm. Son 3 veya 4. teleğinde sökülüyorlar arkadaşlar. Ama bizim sabuniler öyle, sabuni ile mavi öyle değildi. Ya hele sabuni ikinci teleğinde videosu var hatta kanalımda. Hayvan sıka girmişti yani. Bir de esnek bir kuştu, güzel bir kuştu. Abimiz iyi bakar ona, biliyoruz. Onun hatta videolarını isterim. Zaman zaman kanalımda paylaşırım o sabuniyi. Öyle arkadaşlar, son durumlar böyle. Elimizde kalan bunlar. Ha bir olursa İbam'le de konuşuyoruz bu konuyu. Bir çift süt beyaz yapabiliriz arkadaşlar. Hani bir kümesimizde bir beyaz olsun istiyoruz açıkçası. İbam'de ben de. Ya beyaz değil mi abi, eskilerden beri hani beyaz kuş ya derlerdi yani.
Evet.
Beyaz kuş olsun falan.
3 kuruş fazla olsun, beyaz olsun.
Yani derler ya, arabamız var.
Arabada da 3 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun derler.
<laughs> Aynen. Aynen. Arap var. Arabamız bir tane olsun var. Onun yavrularından illaki.
Bu araba benim çok hoşuma gidiyor ya.
Niye abi?
Niye hoşuma gidiyor biliyor musun? Aslında şey, hani saf bir Arap değil.
Ya yok, o kırma bir Arap.
Kırık bir Arap. Yani kırma bir Arap.
Kırık.
Ama böyle yerdeki hareketleri,
Böyle fiziği falan mı hoşuna?
fiziği, duruşu hem minyon tipli hem böyle dik, dominant teyze gibi, anladın mı?
Hı. <laughs>
Uçarken de çok keyifsiz değil.
Aynen.
İzlettiriyor kendini.
Aynen. Bak şimdi Arap'ı şu an biz uçuramıyoruz ya. Resasi uçurmaya başladığımızda Arap'la beraber güzel uçarlar.
Evet. Arap mesela bak kalkıyor, ben gidiyorum diyor.
Ya yavru
Yavrular indiriyor, alçaltıyor onu.
uçurmuyor. Aynen. Uçmasına izin ver. Oraya atan ne?
Ya boz.
Yaboz değil mi o? Aynen.
Ama
Değişik miskiye benzer bir yabozlu sanki.
değil mi, ben de benzedim.
<laughs>
Ama paçasını gördüm. Yani olmayan paçası.
Paçasını göremedim diyecektim.
Göremedim.
<laughs> Arkadaşlar son durum böyle. Balkonumuzu yıkadık ama tekrar <laughs> pislemişler. <laughs> Yapacak bir şey yok. Canları sağ olsun. Biz severek yapıyoruz zaten bunu.
Yavuz değil mi?
Severek besliyoruz bu kuşları. Hem hobi amaçlı hem seviyoruz. Ya her şey var değil mi abi kuşta? Hani
Tabii tabii. Tabii tabii. <laughs> Ben şuna odaklandım ya.
o yaboz ya.
Kesin emin misin?
Emin değilim <laughs> açıkçası ama yaboz.
Dur, teknolojiden faydalanacağım.
Hani paçasız şey de olabilir. Posta mosta olacağını sanmıyorum. Gagası kalktı. Boşuna bakmana gerek yok. Yaboz yaboz. Dediğim gibi arkadaşlar severek yapıyoruz yani. İş demiyorum. Hiçbir şekilde biz bunun ticaretini yapmıyoruz zaten. Ha, isteyen arkadaşlarımız olur. Tabii ki veririz. Ama tabii ki bir ücret karşılığında. Çünkü neden? Gerçekten arkadaşlar Mardin beslemek kolay bir şey değil. Hiçbir şekilde değil yani. Hani nasıl anlatayım size? Ya zor yani. Biz bile yani ya ben bile afallıyorum açıkçası.
Şunu içeri alalım, yumurtlayacak.
Ana onu İbo abi al sen onları.
Hemen
Araba bak araba.
Hadi sen yumurtla.
Arap uçacağım diyor ama yok diyor, kuş yok diyor.
Ayakları görüyor musun abi?
Uçacak kuşum yok diyor.
Arkadaşlar Arap'taki ayakları gördünüz. Gördüler mi?
Aynen gösterdim.
Gösterdim. Böyle uçuyor. Hoşuma gidiyor.
Şey yap hatta abi, kümesin kapısını açık bırakalım da. Takılan yani takılsın kuşlar, anladın mı? Öyle arkadaşlar, aşağıda damızlıklarımız bugün yarın yumurtlayabilir. Onlardan da bir yumurta bekliyoruz artık. Kuşlar fırça gibi tüydü ama artık yumurtlasınlar ya. <laughs> Yavrular da gidince şimdi bir an önce yumurtlamalarını bekliyorum, anladın mı? Yani onun yavruları kalmadı.
Aha.
Arkadaşlar durumlar böyle. Ya bugün bir kaçak maçak yakalarız. Bir şey olur. Çekerim tabii ki de videoyu. Ama hani aksi takdirde bir şey olmazsa videomuz bu kadar olsun. Fazla da hani uzatmayalım. Son durumlarımızı gösterdik size. Sil baştan yaptık kısacası. <laughs> Onun gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ha, İbo abi var mı söylemek istediğin bir şey?
Kendilerine iyi baksınlar. Abone olmayı unutmasınlar. Like'ı zaten atsınlar.
Evet arkadaşlar, <laughs> İbo dediği gibi.
Bir de videolara yorum yaparlarsa seviniriz.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Hani bizim bilmediğimiz Şeyler orada. Yavrular şey yapıyor. Turlayıp geliyorlar, orada takılıyorlar. Arkadaşlar bizim bilmediğimiz, bizim yanlış yaptığımız, ne bileyim, yok abi o öyle değil, yok şöyle, yok kardeşim şu şöyle olmaz, bu böyle olur. Hani gerçekten ben hani burada biz size şey demiyoruz. Biz profesyonel bir kuşçuyuz demiyoruz. Hani bu işi profesyonel yapıyoruz da demiyoruz. Biz kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz. Bildiğimiz kadarıyla bir şeyler yapıyoruz. Öğrendiğimiz kadarıyla daha doğrusu. Hani yanlış yaptığımız şeyler elbet olur. Herkes yanlış yapar. Hani bunları bize belirtin arkadaşlar. Biz görmeyebiliriz, biz bilmeyebiliriz. Yani nasıl anlatayım size? <clears throat> Ya aynen biz biliyoruz.
Her şeyi biz biliyoruz diye bir şey yok. Biz bildiğimiz kadarıyla yapıyoruz.
Hani
Bilmediklerimizi de siz tamamlayın. Sizin bilmediklerinizi de biz tamamlayalım.
ha. Ya mesela örnek vereyim. İbo abi senin bilmediğin şeyi bana sorarsın. Ben biliyorsam anlatırım yani. Yani uzatmayayım fazla da. Hani öyle bir şey olduğunda arkadaşlar yorumlarda belirtin bize. Biz de bilelim neyi yanlış yaptığımızı. Öyle. Başka diyecek bir şeyim yok. Abone olup like atarsanız çok seviniriz. Şimdiden herkese sağlıklı hobiler diliyorum.